Hadi bir, iki, üç, baş.
Başla. Çok seviyorum sizi.
Ya yirmi gele. Bir, iki, üç, kural.
Evet, yerden yüksek oynuyoruz bugün abisinin canlarıyla.
Evet.
Hadi bakalım ebelemeye çalış. Gerçekten hepsini bu kadar sevmesem. Hadi Ömer'cim ebele.
Ya şunu kovan.
Hı.
Beşine tak şunu. Ben Ömer'i Ömer'i ebeleyeceğim.
Beni ebele Ömer.
Hile yapıyor da ondan.
Ömer'cim beni ebele ne olur.
İttirme beni. Yüksek değilim. Yüksek değilim. Evet. Orası yüksek sayılmaz.
Hadi bakalım yere inin.
Orası alçak bile. Bak ben
Hadi biraz Salih yere inin.
Ya!
Hadi.
Ya. Ömer'i ebele.
Burası yüksek.
Ya! Ay beni ebele.
Beni ebele. Vay.
Bir saniye.
Hadi gel ebele gel ebele.
Eleyecek misin beni? Evet. Ama şuraya yok.
Hayır bele belgime beledin.
Şurayı sildik.
Ebesin Ömer.
O eve. O eve. Evet.
Hadi Ömer.
Afan çıksana.
Hadi yukarı çıkın.
Afan.
Oy. Bu oyundan sonra Kurt Baba oynasın, tamam mı? Affan, bu oyundan sonra Kurt Baba oynayalım mı?
Evet. Ay Kurt Baba değil. Komşu komşu.
Kurt Baba sonra komşu komşu oynayalım, tamam mı?
Ay, ay maç, ay şey neydi?
Bence en son Ömer'in dediği o.
Hadi örümcek oyununu oynayalım. Örümcek oyununu oynayalım. Evet bak.
Hadi devam edelim mi oyuna?
Evet. Hiç.
Hadi bakalım devam. <laughs> Kıyamam. Hadi devam oyuna devam.
Ya da Kurt Baba deyince gerçek hayatta Roblox oynuyordum. Ama kim ebe?
Gerçek hayatta Roblox.
Bence gerçek hayatta Roblox güzel olmaz.
Sen ne istiyorsun söyle.
Gerçek hayatta hiç yok. Bunlar Sonra bir oyunda hiç böyle şey yapamayacak.
Şimdi yerden size devam mı Roblox mu oynayalım?
E benim on dakikam baştan başlıyor.
Bence yerden.
Ben kaç kere indim çünkü.
Yerden size devam mı Roblox mu oynayalım?
Bir senin beş, beş dakikan da oldu.
Geldim.
İnmelisin.
Bilmem ya, Allah Allah sana.
Yerden size devam mı Roblox mu oynayalım?
Siz bunu nereden aldınız?
Bence yerden yükseğe devam.
Tamam bir beş dakika daha Sahra, tamam mı?
Ben bu ben aldım. Bilmiyorum.
Abla biz saat beşe kadar durabiliriz değil mi? Ne kadar vaktimiz var? Kaça kadar en geç? Dört buçuk mu en geç? En geç dört buçuk mu? Dörde beş var. İyi hızlı oynayalım hocam. En geç dört buçuk yani. Tamam.
Bir dakika süre sonra eve Ya vurma!
Abi. Abi.
Hadi hadi devam devam devam.
Ya hile yapıyor bunlar hepsi. Sen hile yapıyorsun. Hayır, hayır ya.
Ebe.
Abi abi.
Sayılmaz. Sen.
Affancım onu bırak.
Arda abi. Evet. Arda abi.
Efendim at.
Şimdi ebeledim.
Ben şu aşağı yukarı çıkarsana beni.
Ben hayır.
Çıkartayım Arda'cığım da.
Hayır, aşağıdan yukarı çıkacağım.
Ebe.
Ne oynuyor?
Roblox oynayacağız şimdi, bekle.
Evet, hile yapıyor.
Bunların oh.
Sen hile yapıyorsun.
Bunların uydurma.
Bunların hile yapıyor. Saatimiz var diyor. Buradan evet süre var. Yok.
Ebe.
Açıyor. Hayır hayır.
Yok. Arda abi.
Roblox oynayalım mı Roblox?
Arda abi. Arda abi sıra var mı bunda?
Hadi gerçek hayatta Roblox oynayalım mı?
Ha yok. Arda abi sıra var mı? Arda abi sıra var mı?
Bak Sahra ile konuşsanız ya, gidecek şimdi ne olur.
Yerden yüksekte sıra var mı?
Sahra nasıl oynanıyor anlat.
Gerçek, gerçek hayat, hayatta oynarsak var.
Ee, şey hani büyücü oyunu dedim ya, onu oynuyor.
Değil mi gerçek hayatta?
Hangisi?
Bir daha söyle.
Ee, böyle büyü yapıyorsun.
Ha tamam hadi başladık.
Ben şey üç tane malzeme aldım.
Arda abi.
Ne aldın?
Dört aslında para, e, tavuk, bir de şey balık.
Ben de
Diğerini de hatırlamıyorum.
e, sihir, güç, şey sihir, değnek ve buz. Olur mu? Hadi başladık. Abi.
Gidiyorlar.
Nereye gidiyorsunuz? Salih. Salih nereye?
Tamam. Bize oynayalım Sara.
Ama e, böyle bir yapıp oyunda şey.
Efendim abla.
Şey bizim evde bunların babası mı aramış Salih'i?
Mine abla aradı.
Hayır. Ne zaman aradı? Şey?
İşte biraz önce.
Baba var ben.
Hayır. Onu demiyorum ya.
Gülizar abla aradı. Gülizar abla aradı beni.
Güzel kim?
Ya.
Ya.
Hayır, bizim evdeyken diyorum. Şeyin, eee, bu çocukların Asaf'ın babası falan mı aradı?
Ha, aynen babası aradı.
Abi ne aradı?
Bilmiyorum valla. Hadi.
Ama şey oyunda şöyle büyü yapıyorlar. Sonra başkalarının yerine koyuyorlar.
Evet.
Ya da kendilerine.
Tamam o zaman hadi.
Ama e, öyle yok. Boss geldiğinde de gözleri büyücüye götürüyorlar.
Mine ablanın eşi aradı değil mi? Mine'nin kocası. Hani sen okuma yazma öğretiyorum dedin ya. Ha. E onlar nereye gittiler?
Şimdi ne yapacağım?
Nereye gittiler onlar?
Arkadaşlar ben...
Onlar gelecek herhalde, eve kadar gittiler.
Ha tamam. E, şimdi sen şuraya gel.
Evet.
Ben balık aldım. Böyle. Şimdi e, peri alıyorum koydum.
Ben de bir şeyler alıyorum, dur.
Abi. Abi.
Efendim Arda.
Bu içine sesler geliyor.
Bir şey olmaz ondan.
Abi benim kızı iksiri.
Ne geliyor Arda?
Deniz kızına dönüştüm.
<laughs> Abi.
Salih gelsenize.
Gelelim de şey e, Ömer ve Ömer ve Ömer seni
Kavga edeceklermiş. Çok kötü bir şey. Şimdi ben deniz kızına dönüştüm.
Bak, aa deniz kızına e, dönüşürken yukarıda uçabiliyorsun.
Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Ne oldu?
Ben de aldım işte.
Gel gel bakayım.
Ben şimdi başka bir şeye dönüşeceğim.
Aa gizli yer var mı?
Hadi gidelim gizli yere.
Ben gitmiştim. Deniz altında bir yer.
Gel.
Deniz altında bir yer buldum. Biraz korkunç ama. Eve gidince göstereyim mi? Biraz korkunç ama ben korktum. Abi çabuk gel.
Bekle.
<laughs> Abi çabuk gel.
Arda bozmuşsunuz bunu.
Ne oldu Arda?
Bisikletime bak.
Ben deniz kızına dönüştüm.
Survivor'da var oyunda.
Şimdi ne yapıyoruz?
Survivor oynayalım mı?
Kaldır şunu.
Olur.
He. O zaman şimdi ilk önce
Siz mi çıkarttınız?
Şimdi ne yapıyoruz?
e, basketbol ama e, şöyle.
Arda tut Arda.
Survivor. Şimdi hı hı.
Basket mi atacağız?
Şaka.
Tamam hadi.
Git bakayım Arda. Döndür Arda. Dur bekle.
Bir.
Bin.
Şimdi sıra sende.
Böyle mi atacağım?
Ha.
Atıyorum. <laughs>
Şimdi sıra bende. Ne oluyor?
Hı. Şimdi bas.
At.
Şimdi bas bakayım. Şimdi bas. Tamam oldu. Hadi git.
Ben iki kez açacağım.
Şimdi gidebilirsin oldu.
At.
Hadi git. Oldu.
Ben beş tane attım sen.
Ben bir tane mi atacağım?
Ben beş tane attım sen.
Atıyorum.
Oldu mu?
İşte böyle sesler çıkıyor. Bak işte böyle sesler çıkıyor. Oh. Ama şimdi bitti Survivor.
Sıra sende, at bakalım.
Şimdi öyleme şeyi.
Oylama zamanı.
Hı hı.
Tamam hadi.
Ama ben beş tane attığım için e, elime şeyini aldım.
Ben ne yapacağım?
Sen de bekleyeceksin.
Tamam.
Şimdi sadece seni eleyeceğim. Çünkü senden başka yok.
Elendim. Şimdi kovalayacağım mı?
Hayır. Ee, şey, arabadan çıkma şeyini kazanırsam ee, şey yok.
Nasıl çıkacağım?
Ee, çıkmanın bir yolunu bulacağım.
Tamam.
Ama araba şuymuş ortasında. Ortasına girer ha. Sara. Bak ortası yok ama. Abi böyle sesler çıkıyor.
Ben Frank'im.
Abi böyle, böyle şeyler çıkıyor.
Tamam bir şey olmaz.
Çıktı.
Çıktım. Hı.
Abi bunun içinde ne var? Ne var içinde?
Şimdi kazandım mı oyunu?
Hayır da şey.
Şimdi ne yapmam gerekiyor?
Ee, hemen sıkıldım bu oyundan. Top oynuyor musun şimdi?
Olur, ne istiyorsan oynayalım.
Ama içinde bunun ne var?
Vallahi bilmiyorum. Ne oynayalım şimdi söyle.
Ee, öylesine top oynuyoruz.
Yoksa Kurt Baba falan mı oynayalım?
Onları arkadaşlar gelince.
Hadi oynayalım Sara.
Bazı bir şey diyeceğim.
At bakalım.
Bazı insanlar böyle yan, yan ellerine, iki ellerine atabiliyor topu. Onlar nasıl yapıyorlar?
Nasıl?
Hani böyle yapıyorlar ya.
Bak gel. Göstereyim ver. Böyle mi?
Hani böyle.
Vallahi ben de bilmiyorum ama. At.
Böyle böyle yapıyorlar.
E nasıl yapacağım ki? Attım. Sıra bende mi? <laughs> Nasıl, eğleniyor musun?
Hı hı.
Aldım.
Eskiden spor mu yapıyordular? Elledim ama topu.
İstediğin başka bir oyun var mı Sara?
Bu arada e, şey birkaç kişi olması gerekiyor çok baba.
E, sen renk al. Ben seni kovalayayım istersen.
Ama ben e, şey iki kişi oynamak istemiyorum.
Öldürebilirsin bebeğim.
Ne oyun ne istiyorsun?
Şey birkaç kişiyle oynamak.
Bunu çekebilir misin rica etsem?
Gel Arda gel.
Onu döndürebilirsin.
Hayır, şunu çek diyorum.
Ama orada park etmiş o, sana zararı yok bence onun.
Ya. Sen dur.
Bilmeyeceğim bilmeyeceğim korkma.
Hayır, güne bile paylaşmak güzeldir.
Yok bilmem o istemiyorsun. Yani kırılmaz. Hadi gel.
Arda, senin bisikletin nerede?
Vallahi benimki orada bağlı. Ama bu bisiklet.
Versene bana, ben biraz süreyim onu.
Olur. Ama biraz.
Sürebilir miyim? Sürebilir miyim?
Aha. Ama birazcık bozuk.
Olsun.
Olsun. Bu kadar olur.
Hadi ne oynuyor Sahra?
Ne, ne şeymiş ya?
Çok uzun Arda'nın boyuna göre.
Ay Arda, süremeyeceğim bir tanem.
<laughs>
Süremeyeceğim ben.
Renk tut içinden Sahra.
Ben oynamadım.
Hadi.
Ben de oynamayacağım.
Hayır, onlar da oynuyor, gel.
Oynamıyor.
Siz ne oynamak istiyorsunuz?
Merhaba. Öğretmenim. Ben oynamayacağım.
Ömer biraz bir sakinleşmek istiyor.
Ne öğretmenim? Hiçbir şey. Öğretmenim. Sen tanıyorsun da ne?
Sen ne oynayacaksın?
Ben mi? Ee,
Sağ için.
ne oynayayım?
Hı. Nasıl Musa?
Bilmiyorum.
Evet, sen de öyle fark edebilirsin.
Kurt baba oynayalım işte bir kere hadi.
Ne? Ay hayır.
Ne istiyorsun peki?
Ya bilmiyorum işte.
Arda abi. Merhaba abla. Arda abi bisikletini sürebilir miyim?
Hı.
Ama
Sare hadi içinden renk tut.
Şöyle koysam sorun olur mu size?
yok yok.
Arda abi Allah aşkına şunun tekerleğini indir be.
Düşme aman.
Benim boyumda zaten tekerlek.
İşte onu diyorum, belki de ondan.
Bu kadar oluyor, daha inmiyor.
İnmiyor mu? Bekle tut bakayım telefonumu Arda abi.
Efendim?
Sahra'cığım renk tut.
Defalarca bunu aynı şeyi yapıyorum.
Geberirsen. Bekle gebermem de.
Hor kullanıyorsun ama Arda.
Bekle.
Tek tek tek.
Kime?
Kurt baba.
Ne istersin?
Yumurta.
Hangi renk?
Sarı.
Dur söylemedim ki.
Hayır. Hiç oynuyor mu kurt baba?
Arda abi.
Okey, tamamdır Arda. Let's go.
Telefonumu.
Ben oynarım.
Arda abi ben telefonu sende bıraksam.
Olur.
Bin bakayım nasıl bin.
Şuraya koydum. Pembe.
Seni de benden kalın
Hayır sen koş o zaman.
Koltuk zararı.
Ne oynayacaksın Affan?
Saklambaç.
Sen Salih.
Saklambaç olsun Arda. Çoğunluk saklambaç istiyor.
Sen. Sen kurt baba istiyorsun ama.
Geçebilir miyim? Ee, sağ
Ya söyle söyle ne istiyorsan söyle.
Saklambaç da olur.
Bak gerçekten söyle.
He.
İstiyorsan kurt baba oynayalım.
Yok.
Koltuğu da
Tamam saklambaç oynuyoruz.
koltuk da yüksek.
Sa Sara saklan.
Ben de, ben de modelimi öyle yapmıştım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
İpek bu tarafa yola değil.
on dört, on beş, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Arda! Arda!
Hanım efendim. Ha? Ha, ben hani geldim.
Ne haber?
Gelsenize Mine ya.
İyilik sağ ol.
Burası esiyor.
Çocukları oynatıyoruz. Bisiklet kullandım.
Ha.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe.
Teşekkür ederim. Daha sonra inşallah. Teşekkür ederim ilgin için. Sağ ol. Görüşürüz canım benim. Sağ ol.
Gördüm.
Bu tarafa geçsene hani.
Kız Arda ile Sahra'yı oynatıyorum.
Tabii.
Bisiklet.
Sahra sobe.
Gördüm gördüm.
Ben say.
Bisiklet kullansınlar. Yeni aldık, alışsınlar biraz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Hadi Arda.
Hayır bekle daha Salih.
sekiz, dokuz, on.
Salih o- oynamıyor.
Merhaba.
Merhaba diyor sana.
Merhaba.
Kim kaldı?
Fatoş'un oğlu.
Ömer kaldı, Ömer.
Fatoş'un ki ha?
Hadi oğlum ben babam da.
Tosun Paşa.
Benim babam tabii.
Fatoş çalışıyor eşinle telefoncuda. Ha, dükkanları var ya.
Telefoncu zaten baba. Abi.
Beraberler.
Arda abi.
Tamam.
Arda abi. Verebilir misin?
Bak buradan git sağ oraya da.
Diğer Ömer'i bulamadım, doğru.
Diğer Ömer şey cezalıyım nereden bakıyor.
Hadi.